Sevgili arkadaşlar, Kabataş'tan herkese günaydın. Evet, yepyeni dop dolu bir güzel etkinlik için tekrardan sabahın erken saatlerinde yollardayız. Kabataş, görmüş olduğunuz gibi İstanbul bugün adeta yaz mevsimi yaşamakta. Bizler de bugün adalar mı, doğa mı, orman mı derken adalarda karar kıldık. Hangi ada derseniz Heybeliada. Heybeliada'da birçok noktayı sizlerle beraber gezmiş olacağız. Nereler derseniz İsmet İnönü ve Müzesi. Ruhban Okulu'na çıkacağız. Ruhban Okulu'ndan sonra Terki Diyar Manastırı, sonra Ayayorgi Kilisesi yani Uçurum Kilisesi'ni gezdikten sonra tekrardan başlamış olduğumuz noktada Heybeliada'da doğa yürüyüşümüzü tamamlamış olacağız. Hangi grup derseniz Lotus Trekking grubuyla bugün birlikte Heybeliada ve çevresini gezmeyi düşünüyoruz. Yapmış olduğumuz söyleşileri, çekmiş olduğumuz görüntüleri tabii ki sizlerle paylaşacağımı bilmektesiniz. Kabataş'tan herkese öncelikle mutlu hafta sonları, günaydın diyorum.
Kahretsin, çok yakışıklı çıktın gene ya. Bu ne ya?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor, ben Bodrum'a özelim. Senin ile aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Hayat güzel devam ediyor.
Sen seversin.
Bodrum'un akşamları bir baş geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşka çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşka hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Görmek lazım, havamızı bozmayalım. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Ama seni cehenneme giderim.
Hadi kızlar.
Hayat güzel devam ediyor.
Haydi.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum'da ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehennem devam ediyor.
Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem böyle böyle demiş bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne böyle demiş bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Havamızı bozmayalım, sevmek lazım, görmek lazım. Havamızı bozmayalım. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Devam devam devam. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene hayat güzel devam ediyor. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Sevmek lazım, görmek lazım. Havamızı bozmayalım. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim.
Hayat güzel. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor güzelim. Senin ile cehenneme giderim.
Biz genciz ya.
Her yeri sefa geldiniz. İç gül eğlen dostlar.
Esenlikler
sizin olsun hey.
Ye, iç gül, eğlen dostlar. Esenlikler
sizin olsun hey.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Canım benim,
Kutsal topraklara geldik.
Yapmak isteyenler, ihtiyaçları olanlar, başka şeyler.
Orada yukarıda olmaz. Oturacağımız yerler.
Ay, ay, Elif ne yapıyor?
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet, Lotus Trekking Ruhban Okulu'na geldi. Birazdan ders başlayacak. İstanbul'da bugün havanın da iyi olmasıyla özellikle adalarda büyük bir kalabalık olduğu gözlenmekte. Evet, Lotus Trekking grubu da sanıyorum elli aşkın katılımcıyla bugün Heybeliada'da hem kültür hem de doğa yürüyüşü yapacak.
Dolaşıyoruz, geziyoruz. Gerek doğa gezileri, gerek tarih gezileri yapıyoruz. Çok keyifle yapıyoruz. Ben açıkçası bu gruba bugün ilk kez katıldım Lotus'a. Daha önce başka gruplarla geliyordum. Evet. Hepsi bunlar kardeş grup, gruplar, onu söyleyeyim. Bildiğimiz gibi Hristiyanlıkta üç tane var mezhep. Ortodoks ilk çıkan mezhep Ortodokstur. Sonra da bin elli dört yılında Katolik Ortodoks ya diyorlar. Ortodokslar merkezi Patriklik şu an Fener'de. Dünyadakilerin tüm Ortodokslar merkezi burası. Katoliklik bildiğiniz gibi Papa Roma'da, bir tanesi arkadaşlar Protestan. Dini lider yok onlarda. Onu söyleyelim yani. Burası sadece Ortodoks mezhebine ait din adamlarını yetiştirmek için kuruluyor. Kuruluş tarihi bin sekiz yüz kırk dört. Burada daha önce bir tane kilise var. Ee, bu tüm adalarda her tepede bir tane kilise vardır. Bunlar yapıyorlar. Ee, tabii bizde de şu an camiler var işin doğrusu yani. Ayatilia'da kilisesi burası var. Kadıköy Bahariye'de bir tane var. Bahariye Caddesi üzerinde, İnci Pastanesi'nin karşısında, bilenler bilir. Orası zaten Osmanlı zamanında yapılan son kilise. Taksim'de, Taksim'in göbeğinde, göbeğin arkasında muazzam bir e, kilise. Orası da Ayatilia'da. Triada ne demektir Ayatilia'da? Kutsal üçleme. İsa, Baba, Oğul ve de Kutsal Ruh olmuş oluyor. Burası bin sekiz yüz kırk dört yılında kuruluyor. Din adamları yetiştiriliyor. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş bire eğitime kapatılıyor. Sebep şudur.
O tarihte bir kanun çıkarıyorlar. Tüm, tüm diyorlar özel okullar devletleştirilecek, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kontrolü altına girecek diyorlar. Ama herkes giriyor. Hatta o zamanlar Boğaziçi Üniversitesi Robert Koleji. O bile giriyor. Burada diyor ki Patrikhane, ben giriyorum arkadaş diyor. Ben burada dini eğitim veriyorum diyor. Sen karışamazsın diyor. Madem öyle şşt, git bakalım. O günden bugüne burası kapalı arkadaşlar. Ama tüm dünyadan baskılar sürüyor. En son bin dokuz yüz doksan dokuzda Bill Clinton geliyor Türkiye ziyarete, buraya geliyor özellikle. Baskı oluşturdular. Arkadaşlar açılmıyor. elli iki yıldan beri burası kapalı. Burası yüz yirmi yedi sene boyunca açık kalıyor. Bin tane din adamı buradan yetiştiriyorlar. on iki tane buradan patrik çıkıyor. Şu anki patrik Bartolomeo da buradan mezun. Heykeli var dışarıda. Ama benim şahsi fikrimi söyleyeyim. Keşke burası açık olsa, tüm dünyaya buradan eğitim görmüş insanlar gitseler. Türkiye'nin tabii olumsuzları da olacaktır ama daha çok pozitif katkıları da olacaktır. Şu an için eğitimi hazır vaziyette bekliyor. Buraların bakın boyası hep yapılıyor. Olmuyor. Buranın kütüphanesi çok zengin. Arapça, Latince, Türkçe, İngilizce yüz yirmi bin tane kitap var. Şu an ne yazık ki öyle, konum olarak öyle arkadaşlar. Bildiklerim bunlardır. Evet, güzel. Hangi görüşüyoruz? Rica ederim, rica ederim. Evet. Evet. Ama işte kalplerimiz bir ya, o yüzden. Evet, evet.
Kusura bakmayın, böyle bugün bir acele acele buraya gelmek durumunda kaldık. Sayı alamadık, ee, bir şey yapamadık ama e, buranın tabii ki bu herhalde bu siyasi bir durum. O nedenle e, kısıtlama getirmişler. Öncelikle burayı görmeyen arkadaşlar görsün diye hemen buraya geldik. İnönü Müzesi'nde de bekleyen arkadaşlarımız var. E, buradan oraya gideceğiz. Fakat şurada kısacık bir en azından bir sayımızı alalım. Ufak bir tanışma yapıp hemen İnönü'ye doğru gide-, e, geçelim arkadaşlar. Ben Emine Sofuoğlu, Kırşehirliyim, emekliyim.
Gülüşen Çamakel.
Bülent.
Gülnur Toker.
Fatma Atasever.
Hanifi.
Hakan.
Aziz.
Dilek Zeynep.
Süreyya.
Zafer. Necdet.
Özgül. Meltem.
Berke.
Ee, ve
Yedi.
sekiz.
on dokuz.
yirmi. yirmi dört.
yirmi yedi.
otuz dört, otuz beş, otuz altı.
otuz yedi, ben, e, benimle otuz sekiz, Muammer Bey'le otuz dokuz.
Bu da on beş on altı.
Şu an burada otuz dokuz kişiyiz. E, İnönü Müzesi'nin önünde de var arkadaşlar. Oraya da girdiğimiz zaman sizlerden ricam, oradaki rehber hanımefendi bayağı bir, çok o kadar vaktimiz yok çünkü birçok yer gezdirmek istiyorum inşallah kısmet olursa. E, mümkünse orayı da gezip e, on beş yirmi dakika gibi e, bir süre sonunda aşağıya inerseniz sevinirim.